Liman aman aman, Magosa limanı, limandır liman aman aman, beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum.
Ağlıyor bak. Ağlıyor diyorum.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Magosa'ya vardım, kan kusa kusa. Magosa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
Muzaffer Hocam, tekrar teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, bizlerle beraber olduğunuz için iyi akşamlar diliyorum. Muzaffer Hocam, sahneye alabilir miyim?
Sevgili konuklarımız, tekrar hoş geldiniz. Sizlere yani bilmiyorum eğlendirebildik mi, sıktık mı sizleri ama Eğer sürçülisan ettiysek affola. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim. Tekrar hoş geldiniz diyorum, iyi akşamlar diyorum. Çocuklarımıza kocaman bir alkış lütfen. Hataları yok. Çok sağ olun. Orkestramıza kocaman bir alkış lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.